Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu.
Eyvallah.
Anam.
Beyefendi için kol için
Ah!
Elini ağrıyor yavaş.
Vur bana.
Elini tak. Elini tak.
Eczaneye gidilecekmiş de.
Nereye gideceğiz?
Elini tak diyorum.
Sen gitmiyor. <laughs> Şöyle bandaj atılacak da buna.
Evet.
Bandaj.
Hayır.
Ha şimdi.
Burada.
Şu yeni mahallede, Yeğenoğlu'nda.
Aa burada. Aa bak burada burada burada.
Şeyde, üniversitenin arkasında var.
Ah. Aa burada burada.
Var var tamam ben biliyorum ne yapacağım.
Aa burada. Kanka aa burada burada.
Tolga ne yapacağım?
Ananı sikeyim, bu ne lan? Bu nedir?
El el.
Benden hareketsiz.
Hayır, gidelim alalım da.
Oğlum bana ne yaşadınız lan?
Ben yazayım. Tamam doktoruna git ha.
Kuzen bir şey yok daha kuzen.
Doktoruna git yazsın.
Babana
Hoş geldin.
İyisin.
Ortalığı karıştırdım ya.
Oo, ortadan amına koyduk. De sen kimsin?
Sen kimsin? Ömer bir tane daha vuralım mı?
Sen kimsin amına koyayım? Ha?
Tamam hadi.
Ömer bir sakin.
Tamam yavaş.
O yüz kaka.
Atatürk bir şey dedi mi?
300 500.
Atatürk bir şey dedi mi?
Atatürk benisi. Ah!
Öyle abi.
Abi! Koşalım.
Otur koşma nereye koşuyorsun? Otur öyle.
Neye gideceğiz?
Otur öyle.
Ama olmaz. Ben deyim onu zaten. O orospu çocuğudur o. Ay! Ananı sikeyim.
Nasıl düştün Ömer?
Da bizi bilmiyor, tanımayan yok. Biz Ortaköy çocuğuyduk amına koyayım.
Kuzen bizi bilir kuzen.
Neredeydik?
Sen maç oynadın beni niye çağırmadın?
Sen kimsin oğlum?
Emmi.
Aşk vurur insana. Aa, onu yapacağız. Ah, nerede kalıyoruz? Da beni vurur. Biz neredeyiz kardeşim?
Hastanedeyiz.
Anam siktire geldik, hala hastanedeyiz ya. Üf. Ay gideceğiz. O ama iyi vurdu o karvana var ya. Anam.
Ömer.
Ah kanka ne Ömer ya. Da değil mi? Allah.
Kolu sağlamdır bak hele bir.
Bakacağız.
Bak bir sağlam mı?
Ah ah.
Denize yat denize denize yat.
Ah. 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 Ameliyat. Doktor. Doktor gelsin.
Hayır.
Aa geldi doktor.
Sen kimsiniz? Bana ne yaşadınız lan? Woo! Oh, baba, a, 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 baş, ananı sikeyim kolum. O, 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 o.
Konuş.
Amınıza koyuyorum.
Ananızı sikeyim.
Tamam.
O doktor gelsin buraya, onun amına koyayım.
Mehmetcan nasıl hissediyorsun?
Lan sen de burada amına koyayım.
Mehmetcan nasıl hissediyorsun kendini?
Sik gibi. Ben şimdi kafam güzel. Kafam güzel olduğu için başım dönüyor, dönüyor. Bir amına koyacaksın birisinin amına.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Sik gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun kaka?
Ben çok gülüyorum ya. Çok güldürdün bizi.
Başka bir sorun var mı?
Var.
Tamam.
Nasıl geçti? Ameliyat nasıl geçti?
Amına koduğumu doktor iğneyi vurdu. Siktiğimin doktor uyuşturdu beni, yatırdı. Ananı sikeyim o doktor.
Sonra ne oldu?
Amına koduğum.
Sonra hiç fark etmedin ama değil mi?
Sonra ben uyudum gittim amına koyayım. Gittim gittim bir de baktım ama orospu çocukların yanındayım.
Ama bitmiş olay da bitti. Sünnet olduğunda güzel de.
Sünnetinizi sikem be. Sikem. Sikem.
Ama bitti olay hiç bak acımadan bak. Şu an
Lan ben bu acını sikem. Siz ne yaptınız? Siz kafa güzel. Amınıza kodum.
Ne güzel işte bak kafan güzel bak hiçbir şey hissetmedin.
Ya sen ne çekiyorsun orada? Fuck. Ananın amı. Fuck.
Hala mı?
Sikerim hepinizi.
Hala öyle küfür edilir mi hala?
Ya siz ne yapıyor? Hala özür dilerim. Kakamsın hala. Lan sen kaç tane telefonun var? 1000 tane mi? Bu baba mı? Gel babacım benim. Güzel babam benim. Amınıza koyarım ha.
Tamam bebek var, bebek uyuyor.
Ananızı sikerim.
Mehmetcan bebek var yanında, bebek uyuyor bebek.
Ne?
Amına koyayım ne babası lan? Baba baba yok. Ne baba yok.
Nerede?
Koloni takdir ver.
Baba yok.
Narkozun etkisi mi?
Beni sikeyim çap. Kimsin lan?
Bağırma lan.
Ne ben benim?
Kuzen ne oldu kuzen?
Bilmiyorum ki. Ben neredeyim?
Maç oynuyoruz lan.
Ah.
Bu kimdir?
Beni tanıyor musun?
Ben neredeyim? Ben kim? Ben oğlum.
Bunlar
Ben oğlum. Ben neredeyim?
Tamam bitiyor bitiyor.
Ben şok oldum.
Ben oğlum.
Bir şey olmadı.
Ben neredeyim? Ben.
Avra bir şey daha.
Ben.
Gelebiliyor mu?
Gelir gelir.
Ben gel gel.
Rahat gelir.
Kırmızıyı alalım.
Gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel.
Ayağını kaldır.
Gel gel.
Ayağını kaldır.
Gel.
Kırmızıya mı alıyorsun?
Amına koyarım lan.
Gidiyor tamam.
Aha. Oğlum ameliyat mı olduk lan?
Annenle beraber geldi zaten.
Abi bu şey çağırır mısın? O adam var İbrahimovic.
İbrahimovic.
Fotoğraf çekinecektik onunla.
Burak.
Ben sana ne dedim? Burak kim lan?
Senin ismin ne koçum?
Efendim?
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum, söyleyecekler.
Burak sana rezil oldum ben.
Çekmeyin, yasak.
Bir kafası var. Oo! Ne verdiniz lan bana? Gözlerim görmüyor, tutma. Tutma, gözlerim görmüyor şu an lan.
Neredesin oğlum sen?
Aa baba.
Neredesin?
Baba sesim var, sen yoksun.
Tamam, tamam Başını.
Neredesin ya?
Tamam oğlum. Tamam buradayım oğlum.
Oo, bir kafası var ya baba. Ne verdiler lan bana?
Tamam, sen oradan al sen. Sen neredesin oğlum? Merak ettin ya.
Baba muhteşem kafası olan bir şey verdiler bana.
Giyme şimdi ayakkabı. Hadi. Hadi yürü, hadi gel.
Atlama sakın. Hadi bak şimdi.
Oo, sesiniz güzelmiş.
Baba söylüyorum size.
Çekiyorum zaten.
Hep ileri gidiyoruz. Hadi de gel.
Yürü yürü, yatacaksın yatacaksın.
Bir dakika bir.
Lan yatacaksın lan.
Hadi. Dur. Allah'ım yarabbim ya. Allah Allah. Ya bir dakika yok. Sen bozulur burada.
Tamam bak ben seni kolundan tutuyorum.
Sen de parmağını.
Hadi bak.
Hadi gel.
<laughs>
Oldu da bitti.
İlahe illallah Muhammedun Resulullah. Dedemin gerisi kolay.
Çok kaydı.
Ay.
Mehmet abi ne oluyor ya?
Kabe tavaf edersin.
Narkozu fazla vermişler galiba.
Kabe tavaf edersin. Allah beni onlara gönder, bir daha bir tavaf edeyim de geleyim be. Ay yavrum.
Beşiktaş ulan! Şampiyon Beşiktaş! Kara Kartal! Kara Kartal! Kartal! Şampiyon!
Burak. Güzel mi hemşire? Hemşire güzel miydi?
Biz Ankara güçlüyüz, korku bilmeyiz. Kızlar bize hastadır, biz pas vermeyiz. Dünyada üç tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus kızlar.
Rus kızlar.
Rus kızlar.
Savaş, savaş.
Savaş çıktı, savaş.
Şşş, tamam.
Savaş çıktı. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Savaş çıktı.
Savaş çıktı. Lan biz vatanımızı satmadık lan. Tuzağım nerede benim ya?
Ne?
Tuzağım nerede tuzağım?
Burada.
Yok lan, yok. Savaş çıktı, savaş, savaş. Savaş çıktı lan. Savaş çıktı oğlum. Ya beni sallamayın, savaş çıktı diyorum, savaş.
Hüseyin.
Eray sevgilim.
Efendim canım.
Eray.
Eray mı?
Eray sevgilim. Yıldız.
Yıldız gelecek. Yıldız.
Memleket güzeli kurban. Ya alın beni, al beni, götür beni. Uçur beni, aş beni. Aşkın oldum ben de, üstümü 3 metre bende. Tutmayın beni, efkarlıyım, dertliyim. Lan ne oluyor, can ne oluyor, ben kaybettim. Bak bana yok, ben hepinizi öperim la. Hepinizi öperim la.
Hüseyin.
Gülmesene. Şimdi yaraların açılacak, gülme.
Hüseyin ne bileyim?
Kim gelmiş bir tane?
Dur.
Yapma ya.
Ayağı da kalacak şimdi de geçsin abi.
Bassana bir.
A A A A A A O I A. Lan çekilsene önümden lan, çekin, geliyorum oraya.
Ananı sikeyim, bu ne lan? Bu nedir? Benden merak etsin.
Hayır, gidelim alalım.
Oğlum bana ne işin lan?
Ozan bir şey yok daha Ozan.
Babana ağır.
Hoş geldin.
İyisin.
Ortalığı karıştırdım.
Oo, ortalığı amına koyduk.
De sen kimsin?
Sen kimsin?
Ömer bir tane sen kimsin amına koyayım?
Ha?
Tamam hadi.
Ömer bir sakin.
Tamam yavaş.
O iş kaka.
Atatürk bir şey dedi mi?
300 500.
Atatürk bir şey dedi mi?
Atatürk beni Ah! Abi! Koşalım.
Otur, koşma, nereye koşuyorsun? Otur.
Nereye gideceğiz?
Otur oraya.
Ama olmaz. Ben değilim onu zaten. O orospu çocuğudur o. Ay! Ana.
Nasıl düştün Ömer?
Da bizi bilmiyor, tanımıyor yok. Biz ortaköy çocuğuyduk amına koyayım. Neredeydik?
Sen maç oynadın, beni niye Emin.
Sen kimsin oğlum? Aşk vurur insana. Aa, onu yapacağız. Ah, nerede kalıyoruz? Da beni vurur. Biz neredeyiz kardeşim?
Hastanedeyiz.
Anam siktire geldik, hala hastanedeyiz ya. Üf. Ay gideceğiz. O ama iyi vurdu o karı bana var ya. Anam.
Ömer.
Ah kanka ne Ömer ya. Da değil mi? Allah.
Kolu sağlamdır bak hele bir.
Bakacağız.
Bak bir sağlam.
Ah, ah.
Denize yap, denize, denize yap.
Ah. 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 Ameliyat. Doktor. Doktor gelsin.
Hayır.
Aa, geldi doktor.
Sen kimsiniz? Bana ne yaşadınız lan? Woo! Oh, baba, a, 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 baş, ananı sikeyim kolum. O, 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 o.
Amınıza koyuyorum. Ananızı sikeyim.
Tamam.
O doktor gelsin buraya, onun amına koyayım.
Mehmetcan nasıl hissediyorsun?
Burada amına koyayım.
Mehmetcan nasıl hissediyorsun kendini?
Sik gibi. Ben şimdi kafam güzel. Kafam güzel olduğu için başım dönüyor, dönüyor. Bir amına koyacaksın birisinin amına.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kendini nasıl hissediyorsun?
Sik gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun?
Hep ileri gidiyoruz. Hadi de gel.
Yürü yürü, yatacaksın yatacaksın. Lan yatacaksın lan.
Dur. Allah'ım yarabbim ya. Allah Allah. Ya bir dakika yok. Sen bozulur burada.
Tamam bak ben seni kolundan tutuyorum.
Sen de parmağını.
Hadi bak.
Hadi gel. Oldu da bitti.
İlahe illallah Muhammedun Resulullah. Dedemin gerisi kolay.
Çok kaydı.
Ay!
Mehmet abi ne oluyor ya?
Kabe tavaf edersin.
Narkozu fazla vermişler galiba.
Kabe tavaf edersin.
Allah beni onlara gönder, bir daha bir tavaf edeyim de geleyim be. Ay yavrum.
Beşiktaş ulan! Şampiyon Beşiktaş! Kara Kartal! Kara Kartal! Kartal! Şampiyon!
Burak. Güzel mi hemşire? Hemşire güzel miydi?
Biz Ankara güçlüyüz, korku bilmeyiz. Kızlar bize hastadır, biz pas vermeyiz. Dünyada üç tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus kızlar.
Rus kızlar.
Rus kızlar.
Savaş çıktı, savaş. Savaş çıktı, savaş.
Şşş, tamam.
Savaş çıktı. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Savaş çıktı.
Savaş çıktı. Lan biz vatanımızı satmadık lan. Tuzağım nerede benim ya?
Ne?
Tuzağım nerede tuzağım?
Burada.
Yok lan, yok. Savaş çıktı, savaş, savaş. Savaş çıktı lan. Savaş çıktı oğlum. Ya beni sallamayın, savaş çıktı diyorum, savaş.
Eray sevgilim.
Efendim canım.
Eray.
Eray mı?
Eray sevgilim. Yıldız.
Yıldız gelecek.
Memleket güzeli kurban. Ya alın beni, al beni, götür beni. Uçur beni, aş beni. Aşkın oldum ben de.
Beraber geldi zaten.
Abi bu şeyi çağırır mısın? O adam var İbrahimovic.
İbrahimovic.
Fotoğraf çekinecektik onunla.
Burak. Ben sana ne dedim?
Burak kim lan?
Senin ismin ne koçum?
Efendim?
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum, söyleyecekler.
Burak sana rezil oldum ben.
Çekmeyin, yasak.
Bir kafası var. Oo! Ne verdiniz lan bana? Gözlerim görmüyor, tutma. Tutma, gözlerim görmüyor şu an lan.
Neredesin oğlum sen?
Aa baba.
Neredesin?
Baba sesim var, sen yoksun.
Tamam, tamam İndir başını.
Neredesin ya?
Tamam oğlum. Tamam buradayım oğlum.
Oo, bir kafası var ya baba. Ne verdiler lan bana?
Tamam, oradan al sen. Sen neredesin oğlum? Merak ettin ya.
Baba muhteşem kafası olan bir şey verdiler bana.
Giyme şimdi ayakkabı. Hadi. Hadi yürü, hadi gel.
Atlama sakın.
Hadi bak şimdi.
Oo, sesiniz güzelmiş.
Baba söylüyorum size.
Çekiyorum zaten.
Hep ileri gidiyoruz. Hadi de gel.
Yürü yürü, yatacaksın yatacaksın.
Bir dakika bir.
Lan yatacaksın lan.
Hadi. Dur dur. Allah'ım yarabbim ya. Allah Allah. Ya bir dakika yok. Sen bozulur burada.
Tamam bak ben seni kolundan tutuyorum.
Sen de parmağını.
Hadi bak.
Oldu da bitti.
İlahe illallah. Muhammedun Resulullah. Dedemin gerisi kolay.
Çok kaygı.
Ay.
Mehmet abi ne oluyor ya?
Kabe tavaf edersin.
Narkozu fazla vermişler galiba.
Kabe tavaf edersin. Allah beni onlara gönder bir daha bir tavaf edeyim de geleyim be. Ay yavrum.
Beşiktaş ulan! Şampiyon Beşiktaş! Kara Kartal! Kara Kartal! Kartal! Şampiyon!
Orhan. Güzel mi hemşire? Hemşire güzel miydi?
Güzel kara güçlü.
Oo, sesiniz güzelmiş.
Baba söylüyorum size.
Çekiyorum zaten.
Hep ileri gidiyoruz. Hadi de gel.
Yürü yürü, yatacaksın yatacaksın.
Bir dakika bir.
Lan yatacaksın lan.
Hadi. Dur dur. Allah'ım yarabbim ya. Allah Allah. Ya bir dakika yok. Sen bozulur burada.
Tamam bak ben seni kolundan tutuyorum.
Sen de parmağını.
Hadi bak.
Oldu da bitti.
İlahe illallah. Muhammedun Resulullah. Dedemin gerisi kolay.
Çok kaygı.
Ay.
Mehmet abi ne oluyor ya?
Kabe tavaf edersin.
Narkozu fazla vermişler galiba.
Kabe tavaf edersin. Allah beni onlara gönder bir daha bir tavaf edeyim de geleyim be. Ay yavrum.
Beşiktaş ulan! Şampiyon Beşiktaş! Kara Kartal! Kara Kartal! Kartal!
Orhan. Güzel mi hemşire? Hemşire güzel miydi?
Biz Ankara güçlüyüz, korku bilmeyiz. Kızlar bize hastadır, biz pas vermeyiz. Dünyada üç tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus kızlar.
Rus kızlar.
Rus kızlar.
Savaş çıktı, savaş. Savaş çıktı, savaş.
Tamam.
Savaş çıktı. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Bizde de savaş çıktı.
Savaş çıktı. Lan biz vatanımızı satmadık lan. Dudağım nerede benim ya?
Ne?
Dudağım nerede dudağım?
Burada.
Yok lan uzakta. Savaş çıktı, savaş, savaş. Savaş çıktı lan. Savaş çıktı oğlum. Ya beni sallamayın, savaş çıktı diyorum, savaş.
Hüseyin.
Eray sevgilim.
Efendim canım.
Eray.
Eray mı?
Eray sevgilim. Yıldız.
Yıldız gelecek. Yıldız.
Memleket.